Arkadaşlar. Oy. Evet, herkese merhaba. Saat dört buçukta Üsküdar'dan yola çıktım. Bugün Bursa'ya gidiyorum. Önümüzdeki beş gün boyunca Marmara Denizi'nin etrafında dolaşacağım. Zorlu bir yol olacak. Tek başımayım. Tur sonunda yedi yüz otuz yedi yüz kırk kilometre falan olacak. Her gün yüz kilometrenin üzerinde bisiklet süreceğim. İlk gün Bursa'da konaklayacağım. Ertesi gün Bandırma'da konaklayacağım. Çanakkale ve Tekirdağ'da konaklayıp dört gece beş gün olarak turu tamamlamayı düşünüyorum. Umarım yolda kaza bela bir şey olmaz. Her şeyi planladığım gibi giderse Salı günü tekrar İstanbul'da olacağım. Uzun bir macera beni bekliyor. Bakalım neler yaşayacağız. İlk etapta bugün Gebze'ye gideceğim. Eskihisar'dan feribota binip karşıya Topçular'a geçeceğim. Sonra Yalova, ardından Bursa. Yalova'dan sonraki yokuşlar beni biraz korkutuyor. Yaklaşık on üç on dört gündür de bisiklet sürmüyorum. Ama hallederiz gibi ya. Öğlene doğru Bursa'ya varmaya çalışacağım. Bastım abi. İki buçuk saatte Gebze'ye vardım. Eskihisar terminalinden feribota biniyorum. Karşıya geçeceğim Topçular'a. Oradan da Yalova'ya devam edeceğim. Daha hiçbir şey yemedim. Kafe falan varsa içeride bir şeyler atıştırmak istiyorum. Bakalım.
Nereden geliyor hemşerim?
Üsküdar'dan geliyorum abi.
Üsküdar. İyi, yakınmış. Kaç saatte geldin? Bir saat sonra.
İki saat sürdü.
İki saat.
İki saatte geldim.
İyi.
Bursa'ya gidiyorum.
İki saat bir yolum var Bursa'ya.
Yalova, Yalova'dan sonra yokuş var.
İstersen arabanın arkasına atalım götürelim seni.
Yok, ben sürerek gideceğim.
İyi, hadi bakalım.
<laughs> Eyvallah.
Arabanın arkası boş yani.
Sağ ol abi, sağ ol. Sürerek gideceğim ben.
Yine bisiklete dur arabanın arkasında.
<laughs> Eyvallah.
Bak son şansın, gidiyoruz.
Poşete gerek yok abi ya. Gerek yok abi. Gerek yok.
Gerek yok, ne yapacaksın onları?
Ben yiyeceğim şimdi onları hepsini. Orhan Gazi'ye geldim. Bursa'ya elli kilometre kaldı.
Temmuz ayında bu turu yapmak hiç mantıklı değilmiş. Yokuş çıkarken güneş çok fena yakıyor. Her yokuş çıktığımda terden sırılsıklam oluyorum. Gemliği de geçtim. Önümde son ciddi bir yokuş var. Dürdane yokuşu. O yokuş bazı yerlerde dikleşiyor. O yokuşu da tamamlarsam sonrası zaten Bursa'ya iniş olacak. Üzerimde bir hamlık var. Bu hamlığı ne zaman atacağım bilmiyorum. Bugün iyi dinlenmem lazım. Saat bir olmadan varacağımı düşünüyorum. Zaten birden sonra da dinlenirim. Erken yatarım. Sabah yine erkenden yol alırım.
Çok şükür yarabbim.
Son zorlu yokuşumu da tamamladım. Artık Bursa'ya inişimi gerçekleştireceğim. Bursa'ya ulaştım. Sürüşün bitmesine yaklaşık on beş kilometre falan kaldı. Bugünlük sürüş biter. Arkadaşımın evine geldim. yüz kırk dört kilometre oldu. Emirhan'ı bekliyorum şimdi gelmesini.
Abi sen ne kadar hızlı geldin ya.
Ne hızlı gelmesi bu oğlum.
Vallahi hızlı geldin. Hoş geldin. <laughs>
Çok sıcak.
Harbi mi?
Gal- Galiba yanlış bir karar verdim bu tura çıkarak.
Burası İstanbul'dan daha sıcak. Abi çok büyük bir hata yaptım. Abi burası İstanbul'dan daha sıcak. Onunla beraber döneriz. Ben pazar günü dönüyorum.
Vallahi yolda çok düşündüm vaz mı geçsem.
Harbi mi? Abi çok sıcak bu havada şey, tur mu yapılır ya?
Kim var evde?
Bir tek annem var ya. Benim kardeşler kahvede çalışıyor ya bizim.
Kahve nerede?
Gelirken görmüşsündür yolun üstünde direkt.
Görmüşüm.
Bu aradan mı geldin, buradan mı geldin? Hangisinden geldin? Buradan. O zaman kesin görmüşsündür. Sen abi bitmişsin ya. Bir duşa girersin şimdi. Baksana. Duruyor değil mi bu? Evet, şu an Fatih Beki'nin kamerasındayız. Umarım bu gezi onun için çok güzel geçer. Şu an o duşta. Yorulmuş adam bu sıcakta otur. Allah yardımcısı olsun. Tabii bizim şu an evde klimamız var, Allah'a şükür. <laughs> Allah yardımcısı olsun. Hadi Allah'a emanet.
Güneş arkamdan doğmaya başladı. Yine dört buçukta yola çıktım bugün. Bir saattir pedal diyorum. otuz kilometre oldu. Şu an bir yokuş çıkıyorum. Yokuş indikten sonra ilk benzinlikte durup bir şeyler yiyeceğim. İyi başladım. Planladığım saate göre ilerliyorum. Bandırma'ya doksan kilometre kaldı. otuz kilometresi bitti. Devam ediyoruz bakalım. Saat şu an beş kırk beş. Bir saat on üç dakika olmuş. otuz kilometredir yürüyorum. Karnım acıktı biraz.
Evet, mola vakti. Selamünaleyküm.
Nereden geliyorsun kral?
Abi Bursa'dan geliyorum.
Bursa'dan. Saat kaçtan beri yolda?
Dört buçukta çıktım. iki saat on beş dakika olmuş.
Gel çay kahve gel iç.
İçeyim abi ya, yoruldum.
Al al abi ya. Şeker nerede? Çay alırsın. Yok. Kahve var he.
altmış bir kilometre geride kaldı. Günün ikinci molası. Karacabey'e on kilometre kaldı. Bandırma'ya elli yedi kilometre kaldı. Benzinlikte durdum. Sağ olsun abiler çay ikram ettiler. Çay içiyorum. Biraz dinlenip sonra yola devam edeceğim. Güneş kremi süreceğim. Dün de sürdüm ama çok bir etkisi olmadı. Bir saatten sonra etkisini kaybediyorum. Hadi bakalım devam edelim. Trafik yoğunluğu arttı. Çok fazla tır geçiyor. Kendime geldim. İki tane çay içtim. Bir çikolata yedim. Yokuştan inerken terli olduğum için çok rüzgar esiyordu ve üşüyordum. Şimdi güneş açtı. Ama bu güneş birkaç saat sonra beni yakmaya başlayacak. Tam yakmaya başlamadan varmak istiyorum.
Saat sekiz on beş, seksen kilometreyi geride bıraktım. Karacabey'e yaklaşık otuz beş kilometre falan kaldı. on dört kilometre sonra bir mola vereceğim. Bu benim son molam olacak. Tekrardan bir tazelenip Bandırma'ya varacağım. Evet, karnımızı doyuralım. Yemek yokmuş, daha saat erken olduğu için. O yüzden çorba içeceğiz.
Yok, oraya sarımsak gitmemiş. Sarımsaksız gitmemiş. Sarımsaksız.
Son yirmi beş kilometrem kaldı. Beklediğimden hızlı gidiyorum. Böyle olunca da molaları biraz uzun tutmaya başladım. Acelem yok. Normalde on on beş dakika mola veririm ama bugün yarım saat falan mola veriyorum. Dizimde bir ağrı başladı, sol dizimde. Dün de başlamıştı ama dün bu kadar çok hissetmiyordum. Bu ağrı devam ederse belki turu bırakabilirim. Hava da çok sıcak. Bugün bir Bandırma'ya varayım, biraz dinleneyim. Ona göre kararımı vereceğim. Zorlamak istemiyorum dizimi. Belki uzun süreçte daha sıkıntı çıkartabilir. Bandırma'ya on kilometre kaldı. Bandırma'nın girişindeyim. Buradan şehir merkezine kadar bir on kilometre var ama denizden gelen bir esinti midir nedir? Çok rüzgar var. üç sene önce yine Bandırma'ya gelmiştim ben. Aynı şeyi yaşamıştım. Yani bu son on kilometre rüzgardan gidilmiyor. Normalde yarım saatte gideceğim yolu, şimdi bir saate gideceğim. Gerçekten rüzgar çok engelliyor beni şu an. Birazdan Bandırma tabelasını göreceğim. Kolay gelsin.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin.
Hoş bulduk. Fazla geçmişim ya. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasıl geldin bu kadar hızlı ya?
Geldim ya bir şekilde. Çok zor değildi, yok. Yok.
Bursa'dan geldin ha?
Bursa'dan geldim abi.
Kaç saatte?
Dört buçukta çıktım işte. Saat on kırk.
Helal olsun.
Altı saatte gelmişim.
Tırlar falan sıkıştırdı oluyor mu yolda?
Tırlar sıkıntı olmadı ya.
Veya rüzgarı falan.
Tır, tırların rüzgarı şey yapıyor. Bazen dengemi bozuyor da sağlam tutuyorum bisikleti, bir şey olmuyor. Hiçbir sıkıntı yaşamadım ya şu ana kadar.
Feci rüzgar var.
Oy, manzarayı kes.
Buraya biraz daha önce gelsek.
Oğlum burada fena manzara varmış lan.
Bir tane seyir terası var aslında, oraya götürmek lazım seni. Arkadaşlar şimdi Fatih'in bisikletini aldık dükkanından. Oraya koymuştuk. Sahilde turlamaya gideceğiz.
Gece, gece sürüşü.
Ben de motor alıp geçiyorum. Şu aradan gideceğiz. Hafif sağ yukarı sonra sol.
Tamam. Ben seni takip edeceğim.
Sen takip mi edeceksin?
Evet.
Arada önüme geç.
Tamam.
Fatih olmayınca biraz daha rahat hızlayabiliyorum şimdi. Aha burada Fatih. Fatih'e benim eşofmanlardan verdim. Bisiklete pek uygun olmasa da adam yüz yirmi kilometre yol gelmiş ya. Oo, rüzgar fena.
Bu ne oğlum?
Burada duralım ya. Sür bakayım.
Bak sana bir hareket göstereceğim şimdi. Sana bir hareket göstereceğim.
Şurada da benim motor var sağda.
Çektin mi orayı?
Belli oldu mu bilmiyorum.
Dur olmadı bir daha.
Arkadaşlar lastikler bayağı bir ince. Ben de bir deneyeyim dedim. Sürmek kolay değil gerçekten yani.
Lastikler <laughs> patlamış olabilir.
Göründüğünden çok daha zor.
Çek bakalım.
Geliyor. Ey.
Evet arkadaşlar, şimdi koşarak atlayış yapacağım. Arif beni çekecek. Bak bu güneş buraya vurduğu için burası çok güzel, burası karanlık.
Hazır şu an.
Yandı. Göster. Bu atlayamıyor. Hadi sıradaki. Oy. Güzel atladı. dokuz. Oğlum bu nasıl atlayış lan? Evet. Marmara Denizi turunu burada bitiriyoruz. Evet arkadaşlar, Marmara Denizi turunun üçüncü gününde turu bırakıyorum. İki sebebi var. Birincisi sol dizimde ciddi bir ağrı başladı. Ee, ilk gün çok hissetmedim ama bunu ikinci gün çok hissettim. Bursa'dan Bandırma'ya gelirken biraz zorlandım. Dizimi zorladım. Onun dışında hava da çok sıcak. otuz beş otuz altı derece hava var. Öğlen kaldığım zaman kavruluyordum güneşte. O yüzden turu burada sonlandırıyorum. Şimdi Bandırma'dayım. İstanbul'a bilet aldım. Videoyla İstanbul'a geçeceğim. Bu kadarmış.
Seyirciler, sanırım bir rüya bitiyor, bir film sona eriyor.